Selam. Bu bir deneme çekimi olabilir. Yükleyebilirim. Böyle bir mini günlük vlog istemiştiniz. İsteyen oldu daha doğrusu bir kişi ama e, benim de aklımdaydı. Şimdi şöyle minik bir market alışverişi, belki bir kahve içeceğim. E, birleştirebilirsem ve hoşuma giderse paylaşırım. Daha sonra da gölete gittiğimde paça gitmek istiyorum. Şimdi evden çıkıyorum. Çöp atıp aşağı ineceğiz. Birleştiriyorum videoları. Hadi bakalım. Alışırmışım bir de. Sürekli vlog çekermişim falan arkadaşlar. Hadi iniyoruz. Şimdi YouTube'un telif zımbırtısı olmasaydı. Burada arkada ben müziksiz yürümüyorum genelde. Ama e, siz arkadan sevdiğiniz şarkıyı mırıldan, mırıldanın. Allah. Oy oy oy, hava çok güzel. Şöyle yeşilliklerin parkın içinden geçelim. Gözümüzle takalım. Şurada manolya ağacı var. Arkadaşlar çok güzel. Muhtemelen Haziran gibi falan açacak. Güller açmış. Bunları genelde benim rutinim e, şeyde Instagram'da paylaşıyorum ama ki bunun tomurcuklarını geçen görmüştüm ama nefes nefese kaldım. Bu arada bakıyorum bazen arkadaşlar, burnum tıkalı olduğu için çok fazla nefes sesi geliyor olabilir. Kusura bakmayın. Amatör bir vlog. Kolay gelsin. Aa, çok güzel. Aslında birazcık oturup güneşlenmek lazım. Böyle D vitamini kemiklere. Ay, eskiden böyle sokakta vloglarım olurdu birkaç tane. Aynı şey böyle etraftakiler ne yapıyor diye.
Şunları göstermesem olmaz. Bunlar her çıktığımda yürüyüşe renk değiştirmiş oluyor yaprakları, kendileri. Şimdi ufak tefek çok fazla bir şey almayacağım aslında. Ekmek küflenmiş, daha doğrusu son kullanma tarihini bir gün kalan ekmeği göndermişler. Sabah yiyebildiğimi yedim. Şimdi bir ekmek alacağım. Bakacağım başka bir neler alabilirim. Sonra da şurada açıksa eğer, evet, bir Türk kahvesi içmeyi düşünüyorum. Selam dostum, selam. Burada hem et galerisi hem veteriner yan yana. Gel, gel vlogumda yer almak ister misin dostum? Seveyim mi seni? İzin var mı?
Sevdiriyor.
Sevdiriyor mu? Gel ben gene izin isteyeyim senden. Ah tamam, teşekkür ederim. Çekiyorum ama bir <laughs> YouTube'a koymayı düşünüyorum.
Aa, çek. Ne oldu? Ne güzel.
Canım benim. Oh, burada bakılsın.
Bunları çekmeyeceksiniz de kimleri çekeceksiniz?
Vallahi onları çekiyorum. Yeşillikleri çektim.
Aman.
Onları çektim.
E işte onu diyorum ay ne güzel.
Ee, canlarsız olmaz. Yanda da besliyorlar seni değil mi dostum? Hadi görüşürüz. Ne güzel söylediler ya. Bunu çekmeyeceksiniz, bu canları çekmeyeceksiniz de neleri çekeceksiniz diye. Gölgeleniyor. Benim burada güzel bir çiçekçim var. Şimdi içeride bir şey derler mi demezler sanırım ama. Merhaba. Kolay gelsin. Bakalım neler alacağızdır. Ah, mis gibi ekmek kokuları geliyor. Şöyle fiyatları da göstereyim. Bir tane alayım şöyle minnacık. Fırında belki böyle beşamelli falan yaparım. En sevdiğim reyonlardan bir peynir delisi <laughs> olarak peynirleri. Kolay gelsin. Her şey filtre kahve var mı? Ay sizi de çekmiş oldum, kusura bakmayın ya. Meyve suları yanında filtre kahveler. Tamam. Evde filtre kahvem azaldı da onlara bir bakayım istiyorum.
Sizi de çekeyim mi? Peki. Şey, YouTube'a koyacağım. Yani sıkıntıysa keserim. Çektim. Tamam, o zaman bu da marketimizin kadrolu abisi ve kardeşleri. <laughs> Kolay gelsin abicim. Meyve sularının yanında demişlerdi. Hadi bakalım. Ha, gördüm. Hop. Kahve saatim geldi. Tın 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 tın. Filtre. Ha. Ayo. Ha, burada evet. Kahve dünyası. Bir tek o var. Ha, eskiden burada çok güzel stand açmışlardı ama şu anda otuz sekiz doksan Monarch Gold. Ha, yok. Şu, şu fena değil gibi. Hop. Neyse, evdekini bitireyim, olmazsa bir Şibo ziyareti yapacağım. Ve mini pastane reyonumuz. Şimdi çavdarlı ekmek dilimleteceğim. Dışarıda görüşürüz. Evet, kahvemiz geldi. Bir dinlenme molası. Bakalım. Bana afiyet olsun. Şimdi şöyle ikili bir şey deniyorum. Umarım olacaktır. Kahvemi içtim. Alışverişimi yaptım. Eve doğru yürüyorum. Biraz yokuş burası. Oh. Arkadaşlar, bu tarz video ne dersiniz? Devam et. Olmamış abla. Yorum yazarsanız sevinirim. Görüşmek üzere. Evet, başladığımız yere geri döndük. Sıcaklamış arkadaşlar.